Etmemiştim.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodayız.
Neredeyse ölmemi istiyor gibiyim.
Bugün yine modpack'teyim. Bugün size ismi neydi unutuyorum.
Ona bakacağını Nereye gidiyorsun?
Şimdi bir bulmam lazım da.
Bunu yapamam. Bugün bana bulaşmaya çalışma.
Ee,
Köpeği kabul edemem. Bugüne dek kimse buraya girmedi. Hey, Frank.
ismi neydi?
Hey, Frank. Bay Frank.
Ha, Galactic Craft. Galactic Craft anlat. Bir saniye, Galactic Craft'ı tam bilmiyorum. Power Suits modunu anlatacağım. Şöyle birkaç tane bir şey gerekiyor. Şöyle şeyler var bunlar. Şu makine gerekiyor. Ondan sonra şunlardan kalanları da gerekiyor. Ama ben creative'de olduğum için onları kullanmayacağım. Onların yapımını size sonra gösteririm. Elinizde bunların olması lazım. Şu anda giyince bakın hiçbir etki yaratmaz. Bir saniye, ben Peaceful'daymış, tamam. Şimdi game mode'u kapatalım. Game mode sıfır diyelim.
Burada köpek mamamız yok. Köpek maması olmasını da istemiyoruz. Ne varsa onu yiyeceksin. Biz ne yiyorsak onu.
Bakın hiçbir, hiçbir şey vermedi. O yüzden buraya giriyorsunuz. Önce ben kafalıktan başlayacağım.
Sakın bir şey yapayım deme.
Ben şunların hepsini yapacağım. Aa, almak gerekiyormuş. Game mode.
Bana güvenmiyor.
Ha. Game mode olmadığım için. Tamam, game mode'a geçtik. Şimdi solar. Şunu yapalım.
Bir şansın.
Tamam. Şunu da yapalım. Elite bateriyi de yapalım. Yok, on kilo birazcık fazla olur da.
Always look at the bright side of your life.
I C iki tier'ı da fullledik. Şimdi e, Radiation Shielding, Water Electrolyzer, Radiation şey, şeysi.
Always look at the light.
Glass gerekiyor bazı şeyler için.
Tanrım.
Efficiency.
Biz sergiye hazır olmadığımızı ve tek tablo bile satamadığımızı öğrenirlerse bir şey satamayız.
Hı.
Hayır, bu aşamada fiyatı indiremeyiz de bana.
Tamamdır.
Ben
Lütfen.
Night Vision.
burada köpek hakları komisyonundayım. Ne var?
Onu görebiliriz.
Tamam, içeride görüşürüz.
Flight Control.
Dördüncü katta, dördüncü kata çıkmalıyız.
Ne dedim ben? İçeride görüşürüz. Hadi. Bir dakika.
Şunları ben hepsini yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok ağır yapmayın ama sakın. Fullerseniz çok ağır olur. Çok kötü yapmış olursunuz.
Nasılsın harika çocuk?
Henüz suratıma durumuna bakmadım. Verdiğin tepkiden belli olur diye düşündüm.
Ah Tanrım.
O kadar kötü mü?
Evet. Doktorla konuştum ve... Oho, lanet olsun. Aa! E, tamam tamam. O kadar da kötü değil. E, doktorlarla konuştum, birkaç hafta içinde eski haline dönebilirmişsin ama yarı elini geri...
Tamamdır. Şimdi e, kafalığı yaptık ya, kafalığı giyelim.
Oh, lanet olsun.
Bayağı bir güç verir bize. Enerjisini dolduruyor bakın.
Oh, of, of, Simon, of.
Jackie, bana bir ayna verebilir misin?
Şimdi şunu yapalım. Magnetizmayı küçük yapalım. Kamuflajı ben sevmiyorum kamuflajı. O yüzden kapatacağım.
Daha küçüğü de var.
Kamuflaj sizi görünmez yapıyor çünkü. Şu shield filanları yap.
Herifler ne durumda?
Hadi bakalım.
Verden nasıl?
Komşun Bay Udall onunla ilgileniyor.
Bunu, bunu nasıl yapabildi? Onun canını acıtacak.
Hayır, hayır, hayır Simon bak seni temin ederim. Böyle bir ihtimal yok. Herif avucumun içinde. Ayrıca başka kimse almadı. Biliyorsun ben hiç yerinde durmam.
Sonra şunları da yapalım.
Sen güven bana.
Paraşüt.
Köpeğimin iyi olacağından eminsin çünkü o adamın nasıl biri olduğunu...
Evet, evet, köpeğin gayet iyi Simon.
Şöyle yapalım.
Pekala.
Şunları da yapalım. Bu az kilo zaten.
Korkunun hiçbir faydası
Oo, bu kadar çok kilo olmasın ya. Shield'ları yapalım.
yok.
Thickness. Bunu yapalım, tamam. Bunu da yaptık. Şimdi giyelim.
Neye dönmüşüm?
Bakın.
Senin sofran nokta com'la reklam arası başlıyor.
Uçabiliyorum.
İhtiyaç listeniz hazırsa Odea Bank'ta nakit hazır. Şimdi beş bin lira üzeri tutarlarda her vadeye sıfır virgül doksan dokuz faiz oranıyla ister Odea Bank şubelerinde, isterseniz bin iki yüzden fazla P T T şubesinde kredi sizi bekliyor.
Bakın gördünüz mü? Durma ekledim çünkü. Onu sileceğim. Heh. Şimdi
Nakit boşluk T C kimlik numaranızı yazın, seksen dört kırk dörde yollayın.
botun ya da leggingi yapalım.
Odea Bank'ta nakit hazır.
Şunlar aç.
Burası sadece Çanakkale değil. Burası bugün İstanbul, Erzurum, Bosna.
Hmm.
Burası bugün
Şunların hepsini yapalım.
Medine.
Hepsini, hepsini.
Kayseri.
Ondan sonra kinetik jeneratör. Şu ce Shield'ları yapalım. Hı. Evet.
Sizi şaşırtan, gülümseten, tadını damağınızda bırakan bir diyar var.
Bunu da yaptık. Radyasyon shielding.
Kahve diyarı. Sizinle orada buluşalım.
Night vision verdik ya.
Yüzde yüz yerli sermaye. Milangaz Emoil.
Şunu yap.
Hayatınız bizim için değerlidir.
Jet boots.
Onu bulacağım Şevket. Sen Derun Şevket'sen ben de Kara Meryem'im. Beni delirtme! Akıllı ol. İyi misin?
Hı.
Şuş ama.
Fadik.
Şunu da yaptık.
Kaçırmanı istiyorum.
Ne? Oha. Fatih. Değerlendirsek mi acaba? Günaydın.
Heh.
Doğum günü
Şunu da yapalım. Bu bayağı bir iyi ya. Bunların hepsini yapıyorum ben hep.
Antalya'ya gidiyoruz. Çok teşekkür ederim.
He. Şunu yap.
Doğru yoldayız oğlum. Aşk Yeniden yeni bölümü sadece yarın akşam Fox'ta.
Şunu da yaptık. Yap. Yap.
Bana bak Cumhur, sen bu havalı arabayı alır alalı iyice değiştin. Ya bu arabayı satarsın ya da bir daha beni göremezsin.
Hı. Tamamdır.
İşte böyle abi.
Üzülme Cumhurcuğum. Fiorino'ndan ayrılmana gerek yok.
Of.
Hadi son kez çalalım. Kıskanmakta çok haklılar. Yakışıklı Fiorino şimdi daha da yakışıklı oldu.
Heh, tamamdır.
Yeni navigasyonlu multimedya sistemi ve daha pek çok yeniliğiyle Fiat Fiorino tüm sevenler için geliyor.
Flint and Steel da yaptık.
Şimdi yirmi dört bin lira iki yıl sıfır faiz fırsatıyla.
Shovel.
Arçelik'ten çok çekici kampanya.
Shear.
Şimdi Arçelik'e markası ne olursa olsun eski süpürgenizi getirin.
Search.
Yüksek çekiş gücüne sahip Tornado süpürgelerde yüz lira indirime sahip olun.
Pickaxe. Eee, axe işte.
Yaşlanma karşıtı kremimi yetmeli mi?
Weapon'ları yapalım.
Gözlerimle görebiliyorsam tamam.
Lazer uygulamasına meydan okuyan Türkiye'nin bir numaralı yaşlanma karşıtı bakım kremi L'Oreal Paris'ten Revitalift Lazer çarpı üç.
Hı.
Protinal özelliği gösterilmiş üstün formülüyle kanıtlanmış üç etki.
Plazma şey şeysi. Tamamdır.
Kırışıklıklar azalır, cilt sıkılaşır, cilt dokusu düzelir.
Railgun. Tabii sizin Creative'de oynamazken bunların hepsini yapmanız gerekiyor.
L'Oreal Paris'ten Revitalift Lazer çarpı üç. Etkisi kırışıklık karşıtı lazer uygulamasına karşı çok etkili.
Blade Launcher.
Kırışıklıklara karşı lazer uygulaması düşünen kadınların yüzde sekseni
Bu.
Ertelemeye karar verdi.
Ben ikna oldum. Çünkü biz buna değeriz.
Herkese aynı faiz oranına son. Avantajlı faiz oranlarıyla doksan dokuz liradan başlayan taksitli krediniz İ N G Bank'ta.
Elit bateri. Oba. Oba.
Eski köye yeni adet. İ N G'de.
Tamamdır.
Bu lezzeti gurmeden tadırsınız.
Süper bir şey oldu ya, bakın.
Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık tavuklu.
Şu anda pusula var. Şurada yemek var.
Mısır irmiğiyle süslü özel ekmeği, domatesi, marulu ve mayoneziyle enfes Tender Crispy tanımamak imkansız.
Mesela yemek alalım. Hemencecik görür.
Üstelik acı severlere özel spicy sos seçeneğiyle.
Cooked meat ingot mu? Neyse mesela stick alalım.
Bu gurme lezzet tabii ki sadece Burger King'de. Hadi afiyetle.
Stick'i neden görmedi? Heh, game mode sıfır.
Öyle bir masaydı ki o, kadının sabrını, sabırsızlığını, sanatını ve sırrını bir araya toplamıştı.
Hı. Bakın ne kadar hızlıyız. Şu anda gece, bakın mesela Night Vision'ı çıkarsam.
Bir daha yapalım derlerdi. Ne bu güzel. Kadının masasında koca bir gülümseme.
Gördünüz mü gece? Night Vision da var yani. Gördünüz mü? Night Vision da ekledim. Ve de full, görüyor musunuz? Full.
Damaktan yeni bir,
Yani böyle bir şey, süper bir şey.
yeni
Aynı zamanda göstermeyi de açtım. Bir şey gelince gösteriyor. Bakın grass block dedi.
bitter çikolatayla kışkırtıcı buluşması. Efsane yiyeceğe hazırlasın.
Çok güzel bir mod ya.
Pepsi yeni sürprizlerle sınırları zorlamaya devam ediyor.
Bakın ne kadar hızlı.
Ve şimdi de tüm iki buçuk litre Pepsi beyaz kapaklarına bir Doritos veriyor.
Peki taş kazar mı? Bakın taş da kazıyor. Bakın odun da kazıyor.
İkisi birlikte süper gidiyor.
Gördünüz mü? Yani böyle bir şey.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz?
Hmm.
Ben! Benim. Çünkü pastaya en sevdiğimiz lezzeti veriyorum. Ben daha iyi. En sevdiğiniz lezzetin daha da büyük olmasını sağlıyorum.
Hmm, bakın.
Çünkü en sevdiğimiz güzel ve büyük pasta.
Ne güzel bir tane mod. Başka devamını göstereyim size game moda geçip.
Mükemmel pasta malzemeleri ve eğlenceli dekor ürünleri Doktor Oetker.
Tabi bilgisayarınız iyi olsun bence. Çünkü zorlanabilirsiniz.
Sofya tuvalet kağıdından havluya tüm temizlik kağıtlarını üretirken ormanları yok etmiyor.
Hı? Ha.
Sadece endüstriyel amaçlı yetiştirilen ağaçlar.
Tamam. Şimdi şunlardan.
Sofya ormanları yok etmez.
Ya bu ne ya aman.
Bu hamuru hangi gün yapacak?
Aradığım şeyi bulamıyorum. Neredeydi?
Şurada bir şey yok. Şurada olması lazım.
Doktor Oetker'in yüksek kaliteli mayasıyla herkes mükemmel mayalı hamur yapabilir.
Ha burada. Bakın Power Suits modunda sadece bu kadarcık şeyle süper güç.
Doktor Oetker.
Diamond zırhtan güçlü ve bin kat daha iyi bir zırh bu hem de.
L'Oreal Paris'ten kirpiklerde yeni gelene Ultra yoğun mat siyah takma kirpik görünümü.
Düşünün artık. Bin kat.
L'Oreal Paris'ten yeni Wings Intenza Maskara.
Yani neyse, bu videomuz burada bitti artık.
Özel iki yönlü asimetrik fırçayla yoğun hacim, uzun ömür.
Yani bayağı bir güzel ya. Bence kesinlikle
Bakışların şimdi çok daha büyüleyici. Kirpiklerini kanatlandır.
bu modu indirin. Hem paraşüt de var.
Yeni Wings Intenza Maskara. L'Oreal Makeup Designer Paris'ten.
Aa, paraşütü, paraşütü sakın ha yapmayın. Şöyle olur.
Biliyorsun. Kopar al ya hepsini.
Bakın havada eğilebiliyorum.
Rocco Lollipop. Aç bir tane. Eğlence seninle.
Ama çok da havalı gözüküyor ya. Şuna bir bakın. Yıkılıyor ya zırh.
Ben acı bir daha yaşayamam. Grey kırmızı verdiğinde biraz buldu ama bulduğuna pişman
Zırh yıkılıyor yani. Arkadaşlarınız ne kadar süper der ya. Bence indirin modu, neyse. Bu video burada bitti.
Sen neyin peşindesin koçum?
Hadi. Eyvallah.